Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Seni yok sayıyorlar. Seni silip atmaya çalışıyorlar. Seni sürüye katmaya çalışıyorlar. Sen Nuh Aleyhisselam'ın torunu, Yafes'in oğlunun adısın Türk. Türk, ey Avrupa, senin yok etmeye çalışacağın o Türk, yazın pencere kenarına o kuşlar için bir tas su koyandır. O Türk misafirini döşekte, kendisi yerde yatandır. O Türk komşusu açken kendisi tok yatmayandır. O Türk yürü dedim mi dağları yürüten, dur dedim mi kalpleri durduran, demirden dağlar eriten, gökçek sevdalara yoldaş olan, o ayı koparıp bir ipek dala asıp da gölgesine yurt deyip ayak basandır. Ey Avrupa! Unutma, Türk bitti demeden bitmeyecektir. Kahrolayım Şeyh Yahya'dan, Vefa Sultan Hazretlerinden, Üsküdar'dan, Dursun'dan, Mustafa'dan, Yusuf'tan, Ruhi'den, Halil'den, Nihal Atsız'dan ve rahmetli Başbuğum'dan ayrılamadım. İlkokul çağlarımdan 35 yaşıma kadar varlığım Türk varlığına armağan olsun.